11 Eylül saldırıları ve 2. İntifada'nın ardından şekillenen bir figür Ebu Muhammed el-Colani. Bir zamanlar El Kaide bağlantılı radikal bir lider olarak tanınan Colani, bugün Suriye'nin geleceğini şekillendirmek için iddialı söylemlerde bulunuyor. Artık yüzünü gösteriyor, gerçek adı Ahmet Hüseyin El-Şara'yı kullanıyor. Colani, gerçek adıyla Ahmet Hüseyin El-Şara, 1982 yılında Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da doğdu ve 7 yaşındayken ailesiyle birlikte Suriye'ye döndü. Şam'ın zengin bölgelerinden birinde büyüyen Colani, siyasi baskılara maruz kalmayan bir çocukluk geçirdi. Annesi coğrafya öğretmeni, babası ise Petrol Bakanlığı'nda çalışan bir devlet adamıydı. Ezilmişlerin yanında olma düşüncesinin temelleri ailede atıldı. Colani, babasının odak noktasının Arap ulusu olduğunu, kendisinin ise İslami hareket olduğunu belirterek ayrıştıkları noktayı vurguluyor. Colani'nin çocukluk yılları Şam'ın Mezzeh semtindeki ilkokulda geçti. Sınıf arkadaşları tarafından zayıf, düzenli ve akademik olarak tanımlanıyordu. Zekası dikkat çekici olsa da sosyal açıdan içe kapanık bir çocuktu. Colani zamanla disiplinli bir çocuktan asi bir kişiliğe dönüştü. Bu dönemde Colani'nin karakterinde farklılaşma arayışları başladı. Alevi bir kızla yaşadığı aşka ailesi karşı çıktı. Belki de bu durum şu anda Suriye'de mezheplere karşı saygılı olan tavrının gelişmesine temel oldu. 11 Eylül saldırılarıyla Colani'nin hayatında ideolojinin ilk işaretleri belirdi. Dini vaazlara ve gizli toplantılara katılmaya başladı. Amerika'nın Irak'ı işgal etmesinin ardından El-Kaide'nin saflarına katıldı. Bu dönem sırasında tutuklandı. Cezaevinde liderlik yeteneklerini geliştiren Colani aslında sıçramasını da bu yıllarda elde etti. Cezaevinde tanıştığı bir tutuklu komutan El-Kaide'nin Irak'taki lideri olan Ebu Bekir el-Bağdadi'yi çok iyi tanıyordu. Çıktıktan sonra kendisini Bağdadi ile tanıştırdı. Bağdadi'ye Suriye ile ilgili rejimi ve Esad ailesini anlatan 50 sayfalık bir mektup yazdığını söylüyor Colani. Bu şekilde Bağdadi'den Suriye'ye girmek için izni aldı. Beraberinde 6 arkadaşıyla 2011'de Suriye'ye dönerek El Nusra cephesini kurdu. Bu örgüt kısa sürede büyük güç haline geldi. Bağdadi'nin DAEŞ'i kurması üzerine El Nusra bu gruptan ayrıldı. O bu durumu Amerika'nın terör listesinde yer almaktan kendilerini korumak için olduğunu söylüyor. 2016'dan itibaren Suriye topraklarında bir yönetim kurma amacını benimsedi ve El-Kaide ile olan bağlantıları tamamen kopardı. Bu dönüşüm HTŞ kurarak daha fazla siyasi ve askeri kazanım elde etmesini sağladı. Colani'nin Esad rejimini devirmesi tıpkı Batı tarzındaki giyimi ve ideolojilerindeki değişim gibi hızlı oldu. Bir röportajında insanın 20'li, 30'lu, 40'lı ve 50'li yaşlarındaki kişiliğinin aynı olmayacağını, mutlaka değişeceğini belirtiyordu. Batı onu El-Kaide geçmişi nedeniyle terörist olarak görse de kendi halkı ve bölgedeki değişikliklere olan katkılarını savunuyor.